Herkese merhaba arkadaşlar. Yüksek Dozda Yaşam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben de hoş buldum. Saçlarımdan da anlaşılacağı gibi konumuz tekrardan saç ve peruklar. Bu yeni imajımı nasıl buldunuz bilmiyorum ama saçlarımı kendim kestiğimden beri ilk defa böyle kıvırcık yapayım dedim. Sardım ama nasıl durduğunu tam olarak ben de kestiremedim. Sanki biraz yaşımı büyüttü gibi geldi ama eğer beğendiyseniz aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada kahküllerim de uzamış. Onu da tekrardan bir elden geçirmem lazım. Peruklarla uğraşa uğraşa kendi saçlarımı unutmuş oldum. Biraz da dip boyam mı gelmiş ne diye böyle kendi kendimizi eleştirir olduk aslında. Yine ben yeniden Fey firmasının göndermiş olduğu saçlarla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün harika bir çekim yaptım ancak havalar inanılmaz soğuk. O yüzden aksamalara yol açıyor işlerimizde. Tek başıma çektiğim için biliyorsunuz dışarıda, terasta kıyafetlerimi de ona göre seçiyorum. Maalesef dona dona çekiyorum ama işin hakkını vermeye çalışıyorum. Biraz da bugün keyifsizim açıkçası. Diş etimde inanılmaz bir ağrı var. Gece de pek uyuttu sayılmaz açıkçası. Nazar mı değdi, göze mi geldik, söze mi geldik bilemedim ama sizlerden de bir nazar duası alırsam keyfim yerine gelecek arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. O zaman saçlara geçelim. Evet arkadaşlar, kutumuzu hemen açalım dilerseniz. Fey firması yine bize yepyeni bir saç modeliyle harika bir peruk göndermiş arkadaşlar. Yumuşacık, inanılmaz dokusu güzel ve kaliteli. Zaten sattığımız arkadaşlarımız biliyor bunu ama bilmeyenler için de sürekli yeniliyorum. Çünkü bu videoyu ilk kez izliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Saçlarımız öncelikle yumuşacık ve gerçek insan saçından ayırmanız mümkün değil. Plastikimsi bir hava yok. Plastik havası böyle ne renginde, ne parlaklığında, ne dokusunda. Kişiler ellediği zaman saçınızda peruk olduğunu kesinlikle anlamaz. Ta ki ne zaman siz söyleyene kadar arkadaşlar. Bu harika perukla çekimimizi yaptık. Çok güzel fotoğraflar elde ettik. Şimdi nasıl takıldığını dilerseniz birlikte görelim. Her zamanki gibi iç kısmını gösteriyorum. Gördüğünüz üzere bizi harika bir bone karşılıyor. Hem saçınızda çok güzel kaymamasını sağlıyor, sımsıkı tutuyor. Hem de bu bone arkadaşlar diğer saçlarınızın da yüzünüze gelmemesini sağlıyor. Yani saçları içeride hapsediyor bir nevi. Her saçta biliyorsunuz ki farklı tel toka sayıları vardı. Bunda iki arkadaşlar, bilginiz olsun. Her saçın modeline göre şu şekilde tutmaç tel tokalarının sayısı değişiyor arkadaşlar. Ama her zaman olduğu gibi bu sütyen askıları hep var. Ve ben hemen bunu kafamın size'ına göre ayarlıyorum bu arada. Şu şekilde.
Bu arada peruk videolarımı nasıl buluyorsunuz? Beğeniyor musunuz? Tabii ki Fave firmasıyla anlaşmam olduğu için sürekli çekmeye devam edeceğim ama sizler daha fazla aklınızda soru işareti kalıyorsa ya da bilgi edinmek için sorular varsa lütfen bana yazın ve bunlarla ilgili de birer video çekmeye devam edeceğim tabii ki. Aklınızda kalan tüm soruları da burada yanıtlamış olacağım. Farmasi videoları tekrardan gelecek arkadaşlar. İnanılmaz ışıltılı cildimin sırrını sormuşsunuz. Bundan sonraki video hava şartlarına göre inşallah o olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tamamen makyajsız çıkacağım ve cilt bakımı rutinim adı altında bir video çekeceğim arkadaşlar. Sabah akşam ne yaptığımı sizlere söyleyeceğim. Mutlaka ama mutlaka abone olun ve o videoyu da kaçırmayın arkadaşlar. Dilerseniz hemen ben çok fazla konuşmadan, ki bütün videolarımda çok konuşuyorum biliyorsunuz. Altlarına yazanlar oluyor. Nurcan Hanım çok sıkıldık, bunu aldık, bu ne ya vesaire diye. Yani emeğe saygı arkadaşlar. Tamam, çok konuşmamdan sıkılıyor olabilirsiniz ama bir sürü bilgi aktarıyorum burada. Bir kere de teşekkür edin. Allah razı olsun, teşekkürler. Tamam, o kadar konuşmuşsun ama istediğim bilgiye ulaştım diyebilirsiniz. Şimdi saçlarımızı ne yapıyoruz arkadaşlar? Topluyoruz bir güzel. Ne ensede ne de ensenin üstünde. Yani tam orta şekilde at kuyruğu yapıyoruz. Saçlarınız çok uzunsa dolayarak topuz yapabilirsiniz. Şu şekilde hafif. Çok büyük sert topuzlar yapmayın arkadaşlar. Kaküllerimizi hemen bir tel toka yardımıyla çalışarak geliyorum. Hemen şöyle yapıştıralım. Çünkü buralardan çıkma olasılığı çok yüksek. Ve bonemizi hemen geçiriyoruz. Kutu içeriğini tekrar tekrar sizlere anlatmak isterim. Hemen göstereyim. Bir adet kirpik geliyor arkadaşlar, ücretsiz. Bir adet bone geliyor. Bir adet de kitapçık geliyor. Bunları kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bunların hepsi bedava geliyor. Ben hemen daha önce kullanmış olduğum saç bonesini kafama takıyorum. Kafama taktıktan sonra alın bölgemden yukarı doğru çekiyorum. Hem de dediğim gibi yüz hatlarım da yukarı çekilmiş oluyor. Çünkü lastikle. Tamamen peruğu ters çeviriyorum arkadaşlar. Çok daha kolay takılması için komple ters çevirin. Gördüğünüz üzere bu şekilde ters çevirdim. Şu şekilde arka kısmı size bakacak şekilde tutuyorum. Ve buradaki kopçalarından komple alnıma yapıştırarak bonenin içine geçmesini sağlıyorum. Şu an istediğim geçimi sağladım ama ne yapmam gerekiyor? Arkayı da aynı zamanda şuradan saçlarımı içeri iterek bir şapka, bir bere gibi komple kafamın sarmasını sağlıyorum. Şimdi bu şekilde oturtturma yaptım ama bir ayna yardımıyla yüzümde oynama yapmam gerekiyor. Hemen onu da yapalım. Evet.
İsterseniz bu önde kalan fazla dediğim gibi gözünüze gelen saçları kulağınızın arkasına koyabilirsiniz. İsterseniz de kesebilirsiniz arkadaşlar. Ben kesmekten yana değilim. Her zaman kulağımın arkasına koymayı tercih ediyorum. Dilerseniz küçük lastikler yardımıyla da bağlama yapabilirsiniz. Ama bu şekilde zaten esnek bir saç olduğu için kulağınızın arkasına girdiğinde normal saçınızı nasıl kulağınızın arkasına alıyorsanız bunu da o şekilde almış oluyorsunuz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bunda toplama olayı çok fazla olmaz ama minik böyle küçük tokalarla isterseniz toplayabilirsiniz ama ben bunu daha çok böyle salık ve yüze düşen hatlarıyla seviyorum. Şu şekilde komple göstereyim duruşunu. Bakın saçlar ne kadar çok uzuyor. İsterseniz bu saçları açıp kabartabilirsiniz. İsterseniz kıvır kıvır kullanabilirsiniz. Nasıl kullanmak istediğiniz tamamen sizin tercihinize ve hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. Yüzünüzde nasıl şekil vereceğinizi siz tabii ki peruğu taktıktan sonra daha iyi bilirsiniz. Ve bir sürü peruk modelleri içinde beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Fave firması bana perukları gönderdikçe ben de sizlerle paylaşıyor olacağım. Eminim ki bu videoyu beğendiniz. Beğendiyseniz beğene tıklamayı, eğer ki kanalıma ilk kez bu video sayesinde geldiyseniz ki hoş geldiniz ve bana destek olmak için abone olmayı, bu tarz videolardan arkadaşlarınızın da haberi olsun isterseniz peruk kullanmayı isteyen ya da perukla ilgilenen arkadaşlarınızı hem aşağıya yoruma gönderebilirsiniz hem de aynı zamanda paylaşarak onlara da katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Havalar soğuk, kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.